Merhabalar dostlar, kanalıma aynı zamanda yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Hindistan'ın Mumbai şehrindeyiz. Burada ne yapacağız diye sorarsanız dünyanın en büyük çamaşırhanesine gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız, dünyanın en büyük çamaşırhanesi. Size onu göstereceğim. Şu an yoldayım, gitmeye çalışıyorum. Yanımda Couchsurfing, bildiğiniz uygulama Couchsurfing'den tanıştığım bir arkadaşımız var, yerel bir arkadaşımız. Arkadaşımızla beraber, Hintli arkadaşımla beraber dünyanın en büyük çamaşırhanesine gezeceğiz. O bana rehberlik yapacak. Trip BFF, Couchsurfing gibi uygulamalar sayesinde yerel insanlarla beraber konaklayabiliyorum. Aynı zamanda yerel insanlarla beraber gezebiliyorum arkadaşlar. Şu an işte yoldayız. Beraber dünyanın en büyük çamaşırhanesine gideceğiz. Her detayını anlatacağım size oranın. Korna seslerinden sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi çıkalım yola. Hop. Hoppa. Dostlar şimdi dünyanın en büyük çamaşırhanesine geldik. Burası Dhobi Ghat diye geçiyor. Şu an karşımda. Burası dünyanın en büyük çamaşırhanesi. Niye en büyük çamaşırhanesi derseniz şöyle. Mumbai'de bulunan bütün oteller, hastaneler, restoranlar gibi mekanlar bütün kirlilerini buraya yolluyorlar. Burada hepsini yıkayıp kurutuyorlar. Yani burası aslında tüm Mumbai'nin çamaşırhanesi. Dünyanın en büyük de çamaşırhanesi konumunda oluyor. Burada Dobi dediğimiz şey çamaşır yıkayan insanların ismi. Dobi diyorlar, Dobis diyorlar. Dobis bu meslek, yani çamaşır yıkama gelenek, ya aile geleneği gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Aileden aktarılıyor böyle. Bu insanlar taşlarda böyle yıkaya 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 temizliyorlar buraya gelen kirli çamaşırları. Daha sonra da kurutuyorlar. Düşünün yani günde 10-12 saat çalışıyor buradaki insanlar ve 100 binden fazla çamaşır yıkanıyor burada her gün. Böyle söyleyeyim size. Çamaşırhaneyi yukarıdan bu şekilde görebiliyoruz. Mükemmel bir yer yani. Dünyanın en büyük çamaşırhanesi. Aynı zamanda Mumbai'de, Hindistan'da görülmesi gereken yerlerin başına geliyor. Mumbai'ye geleceksiniz, burayı görmeden gitmeyin diyorlar. O yüzden biz de buraya geldik. Bakıyoruz ne var ne yok diye denemiyoruz. Burası Dhobi Ghat aynı zamanda Guinness Rekorlar kitabına girmiş arkadaşlar. 2011 yılında aynı anda çamaşır yıkayan en fazla insan rekoru burada. Şimdi buraya gezeceğiz. Bakalım nasıl bir yer. Çünkü yani burayı gezmeden sakınlıkla gitmeyin diyorlar. Buraya gezmeden kesin gitmeyin diyorlar. Biz de buraya geldik. Evet, gündüz vakti çamaşırları yıkıyorlar. Akşama doğru da çamaşırları kurutuyorlarmış. Ya birçok turist de var yani sokaklarda gördüğünüz üzere. Burası çok özel bir yer. Bak İslami Building diyor mesela. Burası Müslümanların yaşadığı bir bina. Bu şekilde değişiyor. Bakın şehrin dediğim gibi otel, restoran, hastanedeki bütün kirli çamaşırlar buraya geliyor. Sabahtan yıkamaya başlıyorlar. Akşama doğru da kurutuyorlar. Bu şekilde çok acayip.
Yani çok acayip bir yer. Düşünsenize günde 100 binden fazla çamaşır yıkanıyor. 100 binden fazla. Muhteşem bir yer yani. Dünyanın en fazla çamaşır yıkandığı yer. Dünyanın en büyük çamaşırhanesi yani burası arkadaşlar. Hindistan'da Mumbai şehrinde bulunuyor. Dostlar çamaşırhaneye giriş yapmaktayız şu an. Gördüğünüz üzere her yer çamaşır. <laughs> Şehrin bütün çamaşırları burada yani. Öyle söyleyebilirim sizlere. Bu şekilde. Dünyanın en büyük çamaşırhanesi. Bakın burada abilerin çamaşırları bu şekilde yıkıyorlar. Yıkıyorlar, yıkıyorlar, yıkıyorlar. Sonra böyle asıyorlar abi, kurutuyorlar. Gayet şey. Bakın bu şekilde insanlar çamaşır yıkıyor. Gördüğünüz üzere çamaşırları bu şekilde yıkıyorlar. Sonra kurutuyorlar. Çok acayip bir yer yani. <laughs> Çok acayip bir yer. Burada bir günde 7000'den fazla insan çalışıp 100.000 üzerine çamaşır yıkıyor arkadaşlar. 18-20 saat çalışıp. Bakın her yer çamaşır. Gördüğünüz üzere. Çok acayip bir yer yani. Çok acayip bir yer. Çamaşır bir sürü görebilirsiniz. Bir yerdeyiz arkadaşlar. Abilerim yatıyor burada. Çamaşır yıkamışlar. Her yer çamaşır. Birileri çamaşırları götürüyor bir yerden bir yere taşıyor. Değişik. Çamaşır yıkama havuzları, çamaşır yıkama makineleri. Her yerde bir şey var. Evet. Abi bakın gördüğünüz üzere. Bak abim orada mesela çamaşır havuzu var. Çamaşır yıkıyor. Burada çamaşır makinesi var. Orada başka bir yer var. Bu şekilde değişik bir alan. Gördüğünüz üzere. Biz de burayı keşfediyoruz. Bakın hatta ütü yapan insanlar bile var mı diyecektim. Evet. Bakın ütü yapan insanlar var. Bakın burası havuz. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Böyle havuzlar var kankam. Havuzlarda yıkıyorlar. Aynı zamanda burada makineler falan da var. Çamaşır makineleri. Gördüğünüz üzere her yerde çamaşır yıkıyorlar. Çok değişik bir ortam yani. Ütü de yapıyorlar. Bakın orada gördüğünüz üzere. Çok göstermeyeyim, rahatsız etmeyeyim insanlar. Ütü de yapıyorlar. Ütü yapan insanlar var. Çamaşır yıkayan insanlar var. Şuna bakar mısınız? <laughs> Manyak güzel bir manzarası var aynı zamanda. Dostlar gördüğünüz üzere <laughs> her yer çamaşır. Ve çamaşır içindeyim yani şu an. Dünyanın en büyük çamaşırhanesinde geziyoruz. Bu video başka bir yerde var mı bilmiyorum ama benim için özel bir video, sizin için de özel bir video. Sırf burayı görmek için yani geldim. Geziyorum burayı. Çok güzel bir yer aslında bakarsanız. Çok ikonik bir yer aynı zamanda. Böyle. Let's go. <laughs> Yıkanıyor falan filan. Daha sonrasında böyle yukarıda asıyorlar, kurutuyorlar. Burada bir sürü havuz, bir sürü çamaşır makinesi. Yani bir sürü kıyafet var. Her yerden bir kıyafet fırlıyor. Burada yani şöyle söyleyeyim. Mumbai'deki bütün laundryciler kıyafetlerini buraya yolluyormuş. Mumbai'nin bütün kıyafetleri burada yıkanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani dünyanın en büyük çamaşırhanesi. Dünyanın en fazla insanın çalıştığı çamaşırhane. Günde 100 binden fazla çamaşır yıkanıp kurutuluyor. Düşünün. 7 binden fazla insan aynı anda çalışıyor. Guinness Rekorlar kitabına bile girmiş. Düşünebiliyor musunuz? Çok değişik bir yer yani. Her yerde kıyafet asmışlar, yıkıyorlar, sürekli çamaşır yıkıyorlar. Bu şekilde. Yani çok değişik bir tecrübe oluyor benim için de. Size de anlatmaya çalışıyorum. Burası kesinlikle görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. İnsanlar aynı zamanda yıkanıyor da burada. Bakın abim çamaşır yıkıyor. Burada taşlarda çamaşır yıkıyorlar. Makineler, taşlar, elle yıkayanlar, makinede yıkayanlar. Bakın her yer makine. <laughs> Bazıları havuzda yıkıyor, bazıları bu şekilde yıkıyor makinede. Gördüğünüz üzere. Çok değişik bir ortam var. Ama buna şey, yani deterjan mı yeter ya? Aa, bak görüyor musunuz? Bir havuz oluşmuş artık. Bu şekilde yıkıyorlar. Her yer çamaşır. <laughs> What he say? <laughs> Ha.
He's selling something food items.
Ha, okay. <laughs> Bak gördünüz, bak yukarıdaydık biz. Sonra aşağı geldik. İnsanlar burada izliyor. Bakın numaralandırmışlar taşlarda. Şu gördüğünüz taşlarda sürte sürte yıkıyorlar aslında bakın. Gördünüz mü şu taşlarda yani. En eski metot bu benim anladığım kadarıyla. Daha sonrasından havuza geçmişler. Daha sonrasından tabii ki de makineleşmeler dolayısıyla şu an makinede yıkıyorlar. Ama şunlarda yıkayanlar da var galiba anladığım kadarıyla. Bakın her numaralanmış odada taş var ve taşın üstünde sürte sürte çitile çitile yıkıyorlar. Böyle yani havuz oluşmuş artık galiba kirden. Yani buradan nefes alıyorum şu an var ya, yani büyük ihtimal ciğerlerim zarar görüyor ama önemli değil. <laughs> Bu şekilde. Abi çok iyi. Her yer çamaşır ya. Başladı çamaşıra. Yıkıyor. Deli gibi çamaşır yıkıyorlar bakın. Her yer çamaşır.
Abi ayağım şey oldu ya. Hoppa. Bak gidiyoruz. Gidiyoruz. Her yer çamaşır. Valla Joy olmasaydı buraya nasıl gelecektim, nasıl gelecektim bilmiyorum. Valla sağ olsun beni çok güzel gezdiriyor. O dediğim havuzlar bunlar kanka, bakın havuzlarda taşlar var. Taşı taşla çitele çitele yıkıyorlar. Gördüğünüz üzere şu taşların üzerinde havuz oluşuyor daha sonrasında. En eski stil bu. Daha sonrasında makineye geçmişler tabii ki sonradan. Çok güzel ya. Her yer çamaşır. Mükemmel. Yani çok acayip bir his veriyor burayı gezmek. Hoşuma gitti yani beni burayı gezmek. Bakın bu dediğim odalarda şunlarda çiteleye çiteleye yıkıyorlar. This is stone for washing the clothes, right? Bakın böyle oluyor işte daha sonrasında. Bu da deliği bir açıyordur kanka, boşalıyor burası. Bu şekilde bak yıkamış abim. Asmışlar bazılarını, çamaşırları. Bu şekilde bak abim burada yıkıyor bir şeyler. Yani düşünün Mumbai'deki otel, restoran, ne bileyim kafedir, <clears throat> hastanedir. Bütün çamaşırlar buraya geliyor. Burası çamaşır yıkama merkezi olmuş. Ve yani Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Öyle söyleyeyim size. Bakın mesela okul kıyafeti var şurada. Birisi vermiş, okul kıyafetleri yıkamışlar. Değişik değişik. Bazı yerlerde çarşaf var, havlu var. Bak abi mesela şu an yapmış bir şeyler, kurutuyor galiba. Aynen bak çıkarıyor abi. Makine bu şekilde arkadaşlar. Bunlar klasik dediğim gibi makineler var bir de.
Yes, let's sleep. Bathtub.
<laughs> Buraya şey koymuşlar, banyodaki şeyi. Bunda yıkıyorlar çamaşırları. Oh. This is the way. <laughs>
Hmm.
Devam ediyoruz. Bak abim yüzünü falan da yıkıyor burada. Bak görüyor musun? Oğlum bu mavi su ne lan? Oo. Burada fena deterjan şeyi var. Çok da sağlıklı bir yer değil gibi ama işte takılıyoruz. Yerlerin haline bakın. İşte, üf. Bu şekilde yani güzel bir yer. Hoşuma gitti. There is nice place, right?
Yeah.
<laughs> So big and so nice. Çok büyük bir yer. Çok büyük bir alanı kapsıyor.
Böyle yani. Çok hoşuma gitti benim. Size de göstermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Size dünyanın herhangi bir noktasından değişik değişik şeyler göstermeye devam edeceğim. Farklı şeyler göstermeye devam edeceğim. Umarım izlemeye devam edersiniz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.